Bakın ayak damarlarında tıkanmalar var. Dizine protez ameliyatı koymuşlar. Değil mi? Ne kadar oldu bu ameliyat olalı?
iki bin sekiz yılında.
Protez ameliyatı yap. Uzat bakayım ayağını şöyle. Ayağını kendine doğru çek abi. Yok özür dilerim. Şöyle şöyle yap.
Şöyle.
Yapamıyorum.
Oynat böyle böyle. Bak böyle böyle yapıyorsun abi, bak yapıyorsun. Ha ha ha. Günde en az yüz tane iki yüz tane bu hareketi yapacaksın. Çek bırak bak, çek bırak çek bırak. Bak ne güzel yapmaya başladın. Bak yap. Bu hareketi yap, yürüyüşün güzelleşecek. Yapıyorsun, yavaş yapıyorsun. Ama sen çalıştırırsan çok güzel yapmaya başlarsın. Bu bir.
Tamam hocam.
İki. Tedaviye ağızdan başlayacağız. Dişler çok kötü durumda. Diş taşları iyice mahvetmiş. Bir bardak suyun içine bir tutam adaçayı atacaksın. Şimdi hemşiremler yazacak. İçine bir iki dakika kaynatıp bir iki dakika demledikten süzeceksin onu. O adaçayın içine sirke koyacaksın. Biz sana şimdi vereceğiz. Ozon yağı koyacaksın. Tuz koyacaksın. Karbonat koyacaksın. Ağzını böyle
Anladım. Anladım.
ko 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 yapacak. Ondan sonra limon suyu, sirke, dişlerini bir de karbonat karıştıracaksın. Macun gibi yapacaksın. Dişlerini fırçalayacak. Aç bir dakika abi. Görüyorsunuz dişte. Bir aç abi, kapama ağzını, dur. Bakın bu burada diş taşlar. Dur abi, kapama bir tane. Abi şöyle duramıyor musun?
Aç ağzını ha.
Bak. Ha böyle dur. Bakın diş taşlarında inanılmaz şekilde bozulma var. Sevgili kardeşlerim, eğer dişlerinizde sorun varsa vücudunuzda devamlı iltihap giriyor demektir. İltihap girdiği zaman biz sizi ne yaparsak yapalım tedavi edemeyiz. O zaman tedaviye buradan başlayacağız. Abim onu yapamıyorum, bunu yapamıyorum deyip işi bırakıyor. Oh, sigara bırakamıyorum, dişlerime bakamıyorum, hareket yapamıyorum. E o zaman nasıl düzeleceğiz abi? Tövbe tövbe, Allah korusun ölüp de gitmezsin ki abi. Allah korusun tövbe tövbe <coughs> sürünürsün. Bak ciğerler nasıl dolu dolu abi. O yüzden biz sana şimdi çok güzel mesela ciğerlerin için kozalak şurubu diye bir şey söyleyeceğiz. Ciğerleri rahatlatacağız. Diş taşların için demin söylediğim fırçaları yapacağız. Ağız gargaraları yapacağız. Seni rahatlatacağız. Hareketleri söyleyeceğiz. Seni rahatlatacağız. Bak her tarafın sigara yanığı dolu abi bak.
Evet.
Her tarafın sigara yanığı dolu bak. Allah korusun bir gün kendini yakacaksın bak. Bu illetten kurtulman şart. Bu illetten kurtul. Güzel tıkır tıkır yürü, işini gücünü gör, konuşman düzelsin. Bu ağzındaki dişleri muhakkak baktırmamız lazım. Burada mikrop durduğu sürece geçmez bu şikayetlerin.
Dişlerimi çektiremiyorum.
Abi müsaade et anlatayım. Niçin çektiremiyorsunuz?
Atak geçiriyorum.
Ben müsaade et anlatayım. Dişlerini zaten senin çekilmeye gerek yok. Böyle ele gelecek hale gelmiş. İyice iltihaplar bozulmuş. O yüzden sen şimdi bizim dediklerimizi yaparsan dişlerini ben hemen çektir demedim zaten.
Tedavi söyledim kardeşime, temizleme söyledim. Bunları yaparsan hemen rahatlama olacak. Belki çekilmeye gerek de kalmaz o zaman. Ama burada o mikrop girdiği sürece de abi düzeltemeyiz seni. Yani birinci kural, ne yapacaksın, edeceksin, bu sigara işini bırakacaksın.
Tamam.
Gıdalarına dikkat edeceksin. Ben şimdi hanımefendiye söyleyeceğim. Sana güzel doğal vitaminler söyleyeceğiz, bunları söyleyeceğiz. Sen ne iş yapıyordun?
Boyacıydım.
Mesela boyanı bile yapmaya başlayabilirsin eğer laf dinlersen güzelce. Duydun mu abi?
Duydum abi.
Ha, o zaman mesele yok. Anlaştık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.